Gün ortasından herkese merhaba. Türkiye'nin merakla beklediği yerel seçimlere tam 82 gün kaldı ve AKP İstanbul adayını Murat Kurum olarak duyurmuştu. Murat Kurum'a ilişkin DEM Parti'den ilk açıklama Grup Başkan Vekili Sezai Temelli'den geldi ve Sezai Temelli Murat Kurum'u desteklemelerinin söz konusu olmadığını ifade etti. Gazete Duvar'dan Ceren Baydar'a konuşan Sezai Temelli şu cümleleri sarf etti. Murat Kurum olmayacaktı da kim olacaktı? Aday adaylarının birbirinden farkı yoktu. Hepsi Erdoğan'ın görevlendirmesiyle var olan, kendi inisiyatifleri olmayan siyasetçiler. Erdoğan Murat Kurum'u tercih etti. Şehir ve planlama konusunda İstanbul'un başına nasıl bir çorap öreceklerse Murat Kurum maharetiyle örmek istiyorlar demek ki. Murat Kurum'un imar meselesine, kent meselesine nasıl yaklaştığı ortada. Erdoğan'ın İstanbul'a yaklaşımına en uygun akıl Murat Kurum. İstanbul'da büyük bir deprem riski var. Fakat biz biliyoruz ki Murat Kurum'un deprem meselesine yaklaşımı kentsel rant üzerine kurulu. Yani Murat Kurum tercihi şaşırtmadı diyor. Ve Murat Kurum'u desteklemek gibi bir tercihimiz söz konusu olamaz diyen Temelli sözlerini şöyle sürdürüyor. Zaten kendi adaylarımızla girmeyi önceliyoruz. Kent uzlaşımızda da önceliğimiz kent hakları. Bizim antikapitalist duruşumuz zaten kent haklarını bir bütün olarak savunmaktan geçiyor. Aklını fazlasıyla ranta kaptırmış, kapitalizmin en vahşi biçimiyle kente yaklaşan bir yolla buluşmamız mümkün değil. Ve Sezai Temelli kendisine yerel seçimlerde Batı kentlerinde aday çıkarıp çıkarmayacağınız merak ediliyor. Kararınızı ne zaman açıklayacaksınız sorusuna şu yanıtı veriyor. Aslında açıkladık. Batı'da aday çıkaracağız ama bir kentte başka bir aday üzerinde kent uzlaşısı sağlanmışsa orada aday çıkarmayacağız. Çıkardıysak geri çekeceğiz. Bu kadar net diyor yaptığı açıklamada. DEM Parti şunun farkına varmalı diyerek de ben bir eleştiride bulunmak istiyorum. İşte kent uzlaşısı modeli, şu bize gelsin, bu bize gelsin. Bu halkta her ne kadar doğru bir strateji olarak kabul edilse de artık bir bıkkınlık, bir sıkılmışlık durumu yaratmaya başladı. DEM Parti birilerini beklemeden artık İstanbul'da, Ankara'da, Batı kentlerinde adaylarını açıklamalı diye düşünüyorum. Zaten kent uzlaşısı sağlandıktan sonra adaylarımızı kesinlikle geri çekeceğiz açıklamaları var. Haliyle bir ittifak, bir işbirliği, bir güç birliği yaşandığında DEM Parti'nin adayını çekmesi sürpriz de olmaz, kimseyi de şaşırtmaz diyorum ve şimdilik burada noktalıyorum. Bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.